Oğlum bunlar Yanlış
efendim abi.
3'ten kuş gözlemcisi niye alıyorsun Emir?
Bana 3 gelmedi ki abi, 7 geldi.
Kanunsuz musun?
Abi söylemiyoruz mu kaç numara geldiğini?
Söylüyor. Bana 9 geldi, rastgele aldım.
Niye?
Bana 19 geldi.
Hasan.
Efendim?
Eksik göndermişler ya. Var mı başka bir şey gördün mü sen?
Başka bir şey yok. Bunları verdi bana.
Hemen bir ticket. Bu el hemen gel beni öldür.
Söyleme Emir.
Alo, kolay gelsin.
Ya.
Ya ben az önce bir sipariş vermiştim de yaklaşık 1,5 saat önce. Bir ürün eksik geldi. Zaten iki ürün söylemiştim. Biri gelmedi yani. Tost gelmedi. Kaç dakika gecikir? Ama yapalım da ben doymadım ki abla.
Abi ya, beni hemen öldürün
Tamam geç gönder.
Ya şu Öldürün beni ya.
Yarım saat beklerim. O zaman şöyle bir tostum kalmıştı benim değil mi? Büyük ekmeğe mi yapılıyor tost?
Dayı, bize iyi rol gelmiyor dayı.
Onu yarım ekmek yapabilir miyiz? Hem unutuldu ya, onun da telafi etmiş olalım. Ayvalık ekmeğine yapamaz mısın? Ayvalık ekmeğine büyük ekmek oluyor ya. Ama çok da gecikmesin çünkü ben hani acım açım. Onu ben resim... Ama o beni yani bilemem ben kuryenizin nerede olduğunu. Ben sipariş verdim ve ürünü yani ürünü getirmediniz. Ben paramı ödedim.
Vurma vurma.
Getirin şu ürünü.
Şimdi o beni sorumlu değil ki ama ben açım ve yemeğimi bekliyorum yani.
Eren abi, sorun yaşıyormuş.
Aynı zamanda resimde gördüğüm boyuttaki ekmekten istiyorum. O ayvalık ekmeği şeklinde gözüküyordu. Ondan istiyorum. Bekliyorum. Teşekkür ederim.
Evet.
Bence gönderseniz iyi olur Bence gönderseniz iyi olur.
Biri sana saplasa ya.
Kanka,
daha fazla uzatmayalım.
Kanka niye?
Bekliyorum. Hanımefendi, bir kere bir hata yaptınız, onu Ya kusura bakmayın denir.
Oğlum beni bırak ya. Oynayacaktım ya.
Siz bana diyorsunuz ki
Aha.
Hadi çıkın, hadi çıkın, hadi çıkın.
Hayır hiç özür falan beklemiyorum zaten de yani bir şey denir yani, anladın mı? Kusura bakmayın hani bizim hatamız falan denir.
Hiçbir şey yok ya.
Yağmur.
Hani her zaman sipariş verdiğimiz yer bir de o yüzden ben hani arayayım dedim, kuryeyi arıyorum zannettim de siz açtınız telefonu. Normalde kuryeyi arayacaktım tarif etmek için. Tamam, kuryenize ulaşın diyordu orada.
Ne oldu ya?
O yüzden aradım yani. Sizi aramak istemedim aslında. Kurye bulamıyor bazen diye aradım. Tamam, teşekkür ederim. Ben bir şey merak ediyorum.
Kadın...
Ben az önce Ya ben az önce azar yedim amına koyayım.
onları öldürmedim, onları kurtardım.
Yemek yiyecektim, azar yedim ya sizin yüzünüzden ya.
Nasıl
Ne olmuş ki?
Kuryeyi arıyorum diye ben aradım. Kadın çıktı orada, mekanın sahibi, bir ton azar yedim ya. Ben dedim ki.
Vallahi benden çıkmadı.
Kuryem dedi şu an gitti dedi, şeye sipariş vermeye gitti. Ben dedim ki olsun beklerim dedim ya. O da dedi ki ne dedi ya o? Ben ha açım ama dedim ya zaten hani gelmedi ürün gelmedi ya yarın telafi ederiz dedi. Ama dedim hani bugün açım ben şu anda dedim. O da dedi ki ben ne yapabilirim dedi. Kuryem yok dedi. Ben dedim ki bu benim problemim değil ki yani. Kuryen yok. Kuryen gelince gönder dedim. Ben beklerim ya, kaç içeride yağlı bir insanım ben, beklerim yani. Ben de dedim ki ben o ayvalık tostuna söylemiştim. Normalde kaşarlısı da var, onun kaşarlısı da var. Yalnız da öyle yapamıyoruz dedi. Ve çok tripli ve çok inanılmaz beni bozdurarak konuştu yani.
Adresi var mı?
Benle bu şekilde konuşma.
Yani
Beyefendi benle bu şekilde konuşmayın dedi. Ben Alt tarafı ben siparişim eksik geldi ve onu istedim yani. Günün yorgunluğuna herhalde ya.
Yediğim iki kişi de kötüymüş
Günün yorgunluğuna veriyorum ya. Ne diyeyim ki? Ben benim sipariş verdiğim ürünü istedim abi.
Hadi
Ekstra hiçbir şey istemedim. Ben iki tane ürün sipariş verdim. O gelmeyen ürünümü istedim aslında sadece. Parayı adres yapalım demedi ya. Yarın gönderelim dedi. Ben zaten yarın gönderelim anlayamadım abi. Bu geceki yemeğimi ben niye yarın geliyor bana? Açık söyleyeyim, ben yemek yemem lazım hani baktığın zaman. Ben bir şey daha söyleyeyim kendime. Bir dakika abi. Başka bir yerden söylüyorum.
Aynı yerden söylesene.
Aynı yerden söylemiyorum.
Spamlıyordu diye hemen geri çıktım. Sonra ben ilerledim.
Ben bir VC gidip geliyorum.
Oğlum Araba ne alaka?
Nuri...
Elektriğe mi?
Öyle bir sallayayım dedim ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam
Kingo.
Aleykümselam Kingo. Ne oldu? Dışarı çıktım falan filan. Kim kazandı?
Arkadaşlar çok acayip bir gece yaşanıyor ya.
Ne oldu?
Yani bu gecenin akışının bu şekilde gelmesini hiç zannettiğim gibi değil ya.
Dışarı çıktınız mı? Ben orayı merak ediyorum.
Yok, kimse gelmedi de. Yani şöyle bir şey oldu. Bir numara aradı. Dedi ki sen kimsin lan, getiriyorum tostunu. Bana yavşak demek ne demekmiş göstereceğim sana tarzında. Ben dedim ki ne diyorsun dedim. Troll mü yapıyorsun dedim. Yo ben dedi ses kaydını dinledim dedi. Bana dedi yavşak demek ne demekmiş sana göstereceğim falan dedi. Hafiften böyle tehditvari. Dedim dostum bir yanlış anlama durumum var. Çünkü ben dedim yani yavşak falan da demedim. Kaydı var dedi bende dedi. Ben de dedim ki ben yavşak demedim. Bende de kaydı var Allah'tan. Sen dedim bir yanlış anlaşılma olmuş muhtemelen. Çünkü ben dedi kaydı dinledim dedi. Ben dedim yayında RP değil abi. Vallahi değil ya. Ben dedim yayındaydım o sırada zaten. Ki benim sesim açıktı. Ne konuştuğum var. İstersen dedim yayının kaydını sana hani izleteyim. Gel istersen dedim sana yayının kaydını izleteyim. Öyle yani kuryeye niye yavşak diyeyim yani.
Demedin ki zaten öyle bir şey.
Ya kuryenin konuyla alakası bile yok zaten.
Hatta kuryelik bir şey yok dedin ya.
Öyle mi aktardı acaba?
Tabii oradan.
Kuryelik bir şey yok dedin hatta sen ya.
Evet kuryelik bir şey yok dedim. Bekleriz dedim ben kendim konuşma esnasında.
Gazlama olayı var galiba o zaman.
Tat kaçırdı bu.
Bu da diyor ki ben kaydı dinledim. Yavşak demişsin. Ya büyük ihtimalle içeriden öyle dediler. Geldi yok işte dedi sitenin dedi dışına çıktım mı dedi. Gelsene dedi bir alalım seni falan filan. <laughs> Böyle garip garip bir şeyler söyledi.
Aa.
Kim alıyor ya?
Vallahi Ben dedim sen gel.
Ne anlatıyor?
Gel dedim sen gel dedim.
Ondan sonra güvenlik orada, güvenliğin orada bağırdığı için güvenlik büyük ihtimalle almamış. Ben dedim sana kaydı dinleteyim. Ben dedim sana asla, sana zaten niye yavşak diyeyim abi, güven yani kuryelik bir durum bile değil ki bu. Bayağı böyle bir tehdit mehdit biraz sakinleştirmeye çalıştım yani. Ekstra böyle yok şöyle yok böyle göreceğiz görüşeceğiz çıkınca falan. Ya dedim en son ben de dayanamadım yani. Dedim geleyim oğlum dedim. Neredesin söyle, sitenin dışı mışı diyorsun. Geleyim sitenin dışına geleyim dedim. Ben bir ara zannettim ki izleyicilerden biri troll yapıyor zannettim. Bak o kadar yani alakasız. O kadar alakasız yani, anladın mı? Bilinçli olarak birisi beni deniyor falan zannettim yani. Ama olamaz. Çünkü güvenliğe geldi, oraya bıraktım dedi. Oradan dedi alırsın dedi kendi tostunu falan. Güvenliğe bağırdı falan. Sonra güvenlikle konuştum. Böyle böyle çok dedi bir şey yaşanmış galiba, adam çok bağırıyordu, almadık dedi. Sonra dedim böyle böyle şöyle şöyle hani ben dedim sana kaydı dinleteyim. Yani yavşak demediğimi sen gör. Başka bir şey var dedim çünkü büyük ihtimalle sana öyle aktarılmış yani. Kayıt da var. Ben dedim yayıncıyım ve yayında o yaşandı bu mevzu. İstersen dedim yayının saatini söyledim. Şu dakikaya bakabilirsin dedim. Hani bir dolduruşa gelmiş ve hani o tarz konuşuyordu. Şöyle ben ona yavşak demediğime ikna edeyim seni, gel veya ben geleyim dedim sitenin dışındaysan hani geleyim sana klibi izleteyim amına koyayım da sen öyle zannetme yani.
Yok be ya.
Anladın mı?
Hı.
Çünkü ben bu adamla zaten konuşmadım.
Hı hı.
Yani konuyla alakası yok yani kuryenin zaten. Ben adama klibi gösterecektim hani bak burada bu konuşma böyle bir konuşma yaşandı. Bana bu dendi. Ben de böyle böyle cevap verdim. Biz siparişi yanlış götürdük diye yavşak mı deniyor, biz bunu mu bir hak ediyoruz falan filan. Oğlum sen çık lan sitenin dışına gel lan seni bir alalım falan filan. Baktım durmuyor yani. Durmuyor yani. Önce ya şimdi şöyle kuru kuruya atarlaşmanın bir manası yok ya. O bir yanlış anlaşılmanın efektinde bana bir şeyler söylüyor da öyle bir hani gerçekliği yok bu işin. Hani bu söylemin gerçekliği yok. Ben de dedim ki sana izleteyim bari ses kaydını, ben gerçek kaydı göstereyim sana da sen anla yani. Ya tribe sokmuşlar belli ki yani onu. Yani o sitenin içinde okey güvendesin diyor ama çıktım mı diyor ben seni bulacağım falan diyor. Dedim şaka mı yapıyorsun, geleyim şimdi dedim.
Ya kim buluyor ya?
Terliklerimi giydim gidiyordum.
Sen güvenliğe mi gittin?
Oğlum manyak mısınız? Kuryeye bir laf mı dedik biz? Nereden sipariş verdin dedim. Buradan sipariş verdim dedim. Tamam dedi, ben de orayla konuşacağım falan filan. Hani uygulamanın adını sordu. İyi de yani uygulamaya ben şikayet etsem şimdi işinden olacak bir şey olacak, anladın mı? Kuryenin bu konuyla kuryelik hiçbir sorun yok. Ben çünkü kurye dedim ki o şimdi de sipariş gitti. Tamam dedim, ben kaydı var beklerim dedim zaten. Sıkıntı değil yani, açım ve beklerim yani abi sıkıntı değil, yarım saat sonra gelir dedi. Ben de beklerim dedim.
Kurye ama sana yok ben izledim yavşak demişsin demiyor mu?
Hayır ben izledim demiyor.
Ben ses kaydı vardı onu dinlettiler bana diyor.
Chat'e biri şey yazmış. Senin adına başkası orayı aramış olmasın trollemek için.
Kodu falan sormuşlardır yani.
Gerek yok, o yapılmış olabilir, mantıklı.
Yapılmış olabilir evet. Yazıp
O anlaşılır.
Arkadaşlar öyle bir şey yapmışsınız.
Sormamışlardır bu arada.
Bu arada sipariş koduna gerek
Sipariş koduna gerek yok ki. Arayıp söyler.
Evet, gerek yok.
yok aynen. Direkt söyleyebilir yani. Ben Çağrı.
Yarın o konuşup anlaşılır o şeyle, işletmeyle.
Neyse güvenliği aradım gönder dedim yani gelirse içeri al. Çocuğa da dedim gel. Gel dedim göstereyim. O WhatsApp'tan at dedim o zaman dedi de ben dedim gel konuşalım. Hani göstereyim yani anladın mı? Şimdi o tribe girmesin yani o da rahatlasın diye. Ya orada ben hani şey için dedi hani bu saatte dedi sipariş getiriyorum zaten falan dedi ya oradan dolayı yani öyle anlamasını istiyorum anladın mı?
Evet. Abi bu saatte sipariş getiriyor da Zorla zorla mı kurye almış yani abi?
Öyle bir şey demedik yani. Tamam işte dediğim gibi yani anladın mı? Belki ekstra bir farklı bir şeyi var anladın mı o esnada? Başka bir yorgunluğu morgunluğu bir şey var.
Allah maaş
Hani üstüne alınmasın çünkü öyle bir şey demedik yani. Tamam teşekkür ederim.
Kim kill aldı Ercan abi?
Şimdi şöyle <laughs> Mami içeride bir lig kurmuş tamam mı? Ben
Bir şey dememişiz. Arkadaki seslere baktım da. Ha ben bir güvenliği arayayım da güvenlik aradı. O da bir şey zannetti. 6 kere aramış amına koyayım.
Yok edeyim dedi mesela. Yok edeyim dedi. Yok edeyim.
E ne oldu abi, kimi konuştun?
Ya güvenlikle konuştum işte. O dedi ilk geldiğinde de dedi ay sinirliydi başka bir şeye dedi sıkıntı ilk kurye getirirken başka bir şeye dedi söylenerek geldi zaten dedi o dedi sinirliydi dedi.
Ha. siparişi getirirken mi?
İlk gelirken. Sonra buraya gelmiş güvenlikler demiş ki yani Çağrı Bey öyle bir insan değil hani öyle bir şey söylememiştir. Ondan sonra kuryeyi iyi demiş ben size bırakayım siz verirsiniz tarzında bir şey söylemiş. Küfür ettiğini söylemişler siniri gelir tabii. Abi ilk gelmekten bahsediyorum ya. İlk sipariş verirken daha telefon konuşmasından önceki sipariş verirken başka bir şey sinirliydi zaten öyle geldi demiş. Ya kral ben sana telefonda onu bak sana telefonda onu anlatmaya çalıştım. Ben işte tam olarak bu yüzden sana dedim ki restorandan birisi dolduruşa gelmiştir. Ya niye sana küfür edilsin abi sen kafan mı iyi senin? Ben sana dostum ben sana özellikle dedim o yüzden gel elimde kayıt var yayıncıyım yayındayım zaten orada kaç bin kişinin önünde ben sana izleteyim bunu sen için sos çünkü bak şöyle bir gerçek var. Tamam yorucu bir iş yapıyorsun eyvallah öyle veya böyle. Şimdi burada ben böyle bir şey söylemedim ama gerçekten böyle bir şey söylenmiş olsaydı bile restoranın sana bunu iletmesi zaten burada bir kötü ve art niyet var. Ben sana söyleyeyim yani bunu. Öyle mi? Eyvallah. Ya o yüzden dedim hani kapıya gelseydin zaten hani tanırdın yani. Yok yok hiç gerek yok.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Ben sana anlatmaya çalıştım da sen birazcık şeyi soracağım sadece. Sen restoranın çalışanı değilsin değil mi sen? Tamam. Restoranla konuştun. Restoran ne diyor peki? Bu duruma ne diyor? Ben çünkü o restorana dava açacağım büyük ihtimalle. İşte o kadın zaten bana telefonda o kadar üst perdeden bir şey söyledi ki ya eğer yayını izlediysen zaten ben hani beklerim diyorum. Yarım saat beklerim problem değil falan diyorum yani. Tamam eyvallah. Eyvallah. Evet tamam sıkıntı yok ya. Yok yok sorun yok. Eyvallah eyvallah. Sağ olasın, iyi akşamlar. Özür diledi.
Yayın geçmişini mi izledin?
Hı. Zaten dedi tanıdığım sevdiğim bir yayıncısını izliyorum dedi. Hani milyonda bir denk gelebilecek bir şey yaşandı. Çok çok mahcubum. Yarın dedi yemek ısmarlayacağım dedi yarın. Ben de gerek yok dedim de.
Peki elimde kayıt var dediği mevzu var mıymış cidden abi? Dedi mi var diye?
Yok.
Kadın mı onu?
Kadın söylemiş. Orada kadın söylemiş. Bu da restoranın sahipleriyle konuşmuş. Restoranın sahipleri herhalde adamdan özür diledi. Bilmiyorum özür dilediler mi de. Yarın dedi ben dedi tekrar şikayet edeceğim zaten dedi. Burada kuryelik bir şey yok abi. Burada
Ya sen şimdi yayıncı olmasan bir kan...
Evet, yayıncı olmasam evet o belki o sinirle restoranda tabii yönlendirme var.
Ya üzerine yönlendirme var şu anda senin yani.
İftira, iftira var.
Direkt dava açılması lazım.
Yönlendirme var. Burada oradaki çalışan kadın kuryeyi bayağı hani sana böyle böyle dedi git tarzında bir şey söylemiş. Restoranın yaptığı bir hareket. Çocuk da hani şimdi arada bayağı mahcup bir şekilde ben o yüzden dedim hani görüşseydik zaten tanırdım veya işte orta noktayı bulurduk dememin sebebi oydu. O da çok hani dinlemedi ki beni. Ama
Kim bilir ne dedilerse.
yani arkadaş bayağı üzgün aradı yani. Hani samimi bir özür diledi yani. Olay bu abi işte. Demek istediğim olay bu yani. Davaya ne tak etti tabii.
Mekana bir davalar.
Tabii orası okey.
Evet, lazım.
Ya şöyle bir şey var.
Hayır, şimdi şahidin de var.
Yayıncı olmaya da bilirdim. Bak yayıncı olmayabilirdim. Öğrenci olabilirdim. Yani kadın olabilirdim.
Tabii.
Tek yaşayan bir kadın olabilirdim. Yani her şey olabilir, anladın mı? Bu artık yani bu restoranın bu şekilde davranması, bu şekilde üstüne salması falan. Burada olay yani.
Bak o kurye de senin şu an şahidin bu arada. O da iyi bir şey.
Doğru, bu da evet.
Tabii o zaten dedi ben de dedi şikayet edeceğim yarın dedi haber de vereceğim sana ne istiyorsan da dedi.
şey bence.
Direkt şikayet et abi. Direkt ver avukata.
Ben dedi elimle getireceğim dedi kapına.
Ya her takıldığın üzerine kurye mi salıyor bu? Ne demek bu ya?
Öyle şey olur mu abi ya?
Gereksiz bir hareket yaptık ya.
Olur arada ya.
Alo. Abi gönder ya. Tamam sıkıntı yok, gönderebilirsin. Abi kurye arkadaş helallik almaya gelecekmiş. Poğaça getirmiş galiba.
Tamam 4 ver.
Veigar geliyor bir de.
Hasan Çağrı'nın ekrana tıklasan AFK kalmasın.
Geldim. Abi kurye arkadaş kahvaltılık getirmiş. Vallahi chatten de özür diledi hani kusura bakmasın dedi arkadaşlar da falan. Ben dedi hani bana böyle aktarıldı falan. Helalleştik yani. Sağ olsun. Oğlum bayağı bir şey getirmiş ya. Bak mahcup oldum ya şimdi.
Dediği en iyi pidecim.
Vallahi sağ olsun ya.
Ekrana oynamamız lazım.
Adam dert oldu dedi abi dedi.
Niye?
İçime dert oldu dedi. Sağ olsun. Hani film gibiydi ya. Kuryeyle barıştık.
Ben ne dedim sana ama bu işin sonunda siz bir çaylayacaksınız dedim. Oraya geldi ama olay.
Abi, Ben zaten ama bildiğim için dedim ki hani o yüzden dedim hani konuşalım, görüşelim gibisinden. Ama şimdi o kuryede de şöyle öbür taraf dolduracak dedim. Restoranın suçu yani.
E tabii canım.
Bak adam inanılmaz mahcup bir şekilde geldi hani sağ olsun.
Nazar bot.